Arkadaşlar merhaba. Alcatel'in bilançosuna bakacağız. Tabii iki bin yirmi dörtte üç artık enflasyon muhasebesi yok. Bu nedenle <clears throat> hem bir önceki çeyrekle hem bir yıl önceki çeyrekle kıyaslayacağız. Ama yine dediğim gibi biz her şeye çeyreklik bakıyoruz. Daha doğrusu ben her şeye çeyreklik bakıyorum arkadaşlar. Yani çeyrek çeyrek şirket nereye gidiyor görmek için bu nakit döndürme süresi de çeyreklik. Ben de yıllık yok, hiçbir şey yıllık değil yani. Onu söyleyeyim. Ee, nakit döndürme süresinden başlayalım. Nakit döndürme süresi geçen yılın aynı dönemine göre uzamış. Ee, bir önceki çeyreğe göre de hafif uzamış. Ee, hafif bir yükseliş var arkadaşlar. Net işletme sermayesinde bir açık var mı ona bakalım. Yok arkadaşlar, şu an için problem yok net işletme sermayesinde. Net borç var mı? Yok, ancak nakitler e, bir çeyrekte yüz elli altı milyon azalsa da hala kasada bir milyar seksen beş milyon bir fazlalık var. Yani nette borçlu değil şirket. Net döviz pozisyonu bir milyar yüz elli üç milyon. İşte o paranın hepsi de dövizdeymiş. Öyle söylenebilir yani. O da öz kaynakların yüzde elli üç nokta elli altısına denk geliyor. Ee, ancak döviz çok fazla bir yere gitmedi. Giderse bu altıncı çeyreğe etkisi olur ama gitmese de fazla bir etkisi olmaz e, arkadaşlar. Nakit akışlarında sıkıntı oluşmuş. Ne demek arkadaşlar bu nakit akışlarında sıkıntı? Sen ya veresiye satarsın malı, parayı kasaya koyamazsın veya fiktif bir kar elde edersin. Dolayısıyla o kar da kasaya girmediği için, yani değerlendirmeden gelen kar kasaya girmez, kasaya para olarak girmez. O zaman nakit akışında sıkıntı oluşur yani arkadaşlar. Şu anda nakit akışında bir sıkıntı var. Yatırım yapmış mı yapmamış mı ona bakalım. Evet, ortalamamız son e, yedi çeyrekte arkadaşlar, evet dört yedi çeyrek, evet son yedi çeyrek ortalamamızda e, altı çeyrek pardon. E, son altı çeyrek ortalamamızda e, sıfır nokta on dokuz. Dolayısıyla şu anda sıfır nokta sıfır altı gibi komik bir rakam var e, çeyreklikte. Dolayısıyla rutin dışına çıkan herhangi bir yatırım gözükmüyor. Stoklar stabil, değişen bir şey yok. Esas can alıcı nokta burası. Dediğim gibi her zaman şu yasal uyarıyı okuyun arkadaşlar. Hasılattan başlayacağız. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde kırk dört nokta yetmiş dört oranda bir hasılat yaparken şu anda da kırk altı nokta kırk beş yapmış. Bir önceki çeyrek otuz altı nokta on birmiş. Bu her iki çeyrekten iyi olmuş ama bir önceki yıla göre çok da böyle ağım şahım bir artış gözükmüyor arkadaşlar. Gelelim FAVÖK'e. Geçen yıl bu zamanlar iki nokta yetmiş dokuzmuş her yüz liralık öz, öz kaynaklarıyla ürettiği FAVÖK şu anda beş yirmi beşe yükselmiş. Bir önceki çeyrek eksi iki nokta on beşmiş. Bu da her iki çeyrekten iyi olmuş. Yani en azından FAVÖK marjı E, fena değil, fena olmamış yani. Net kâra bakalım. Net kar geçen sene bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde yedi nokta otuz sekiz net kar üretirken şu anda bu oran üç nokta on üçe gerilemiş. Bir önceki çeyrek eksiymiş. Bu geçen senekinden kötü ama bir öncekinden iyi olmuş. Bakalım ertelenmiş vergisi var mı? Evet, otuz dört milyonluk bir ertelenmiş vergi geliri var. Bunu da aklımızda tutalım arkadaşlar. Dolayısıyla bu net kar otuz dördü çıkarırsanız otuz milyon falan kalır yani. Bu oran daha da düşer. Şirket net kar yaratmada sorun yaşamış. Çeyreksel öz kaynak büyümesine bakınca geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre öz kaynaklar yüzde on bir nokta kırk yedi büyümüş. Şu anda arkadaşlar bu on nokta sıfır dokuza gerilemiş. Bir önceki çeyrek eksiymiş zaten. Dolayısıyla geçen senekinden düşük. Bir öncekinden hafif, yani hafif değil, olumlu olmuş. En azından eksi olmamış. Yıllık öz kaynak büyümesine bakınca yıllıkta geçen yıl bu zamanlar yüzde altmış üç nokta altmış dört büyüyen öz kaynaklar şu anda kırk yedi nokta doksan olmuş. Son buradaki gördüğünüz altı çeyreğin en düşük performansını göstermiş. Fiyat hareketine bakalım. Bizim baz aldığımız nokta yirmi iki yirmi bir on iki iki bin yirmi birde fiyatı yirmi iki yetmiş dörtmüş. Oradan bu yana öz kaynaklar yüzde üç yüz on sekiz büyürken fiyat yüzde dört yüz elli gitmiş. Fiyat öz kaynak büyümesinin önünde bir fiyat hareketi oluşmuş. Arkadaşlar onu söyleyeyim size. beş yılın en düşük F K'sı, daha doğrusu tarihsel çarpanlarla cari çarpanlar yazacağız. En düşük F K'sı beş doksan dörtmüş. Şu anda F K yok, eksi yani sıfır. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır altmış dokuzmuş. Şu anda iki yirmi sekiz, o da en düşüğünün üç otuz katı yukarıda. Halka açık oranı otuz dört doksan yedi, iyi bir oran. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de yedi sıfır üç olmuş ki bu bayağı yüksek bir oran arkadaşlar. Fiyat hareketine bakalım. yüz elli sekiz nokta bir yani yüz elli sekiz nokta onla ondan yüz yirmi altı nokta seksene düşmüş. Oradan yüzde on dokuz nokta seksen gibi zirvesinden aşağıda. Diğer olaylara bakalım. altı ay bundan önce iki bin yirmi üçe dokuzda doksan dört lira kırk beş kuruşmuş. Oradan bu yana yüzde otuz dört prim yapmış. Enflasyon, çeyrek enflasyon on beş, yani yıllık enflasyon altmış olduğunu düşünürsek enflasyonun yüzde dört puan üstünde bir getiri etmiş. Ama bir önceki çeyreğe göre bir önceki çeyrekte yüz kırk dokuz seksenmiş. Oradan da yüzde on beş kaybetmiş. yüzde on beşte enflasyon vurdu. Bir önceki çeyrek alanlara yüzde otuz gibi bir zarar vermiş arkadaşlar.
Şimdi bir takım ölçümler yapacağız. Evvela defter değerimiz, yani e, hisse başı öz kaynak. Onu yüzde mevcut büyümeyle, yani yüzde kırk yedi doksan oranla çoğaltırsak ne, ne kadar sürede fiyata ulaşır? Yani yüz yirmi altı seksen olur. O da iki nokta bir yıl yirmi beş ay. Biz buna ne diyoruz? Hava parası. Dolayısıyla on iki ay geçince bizde sıkıntı oluşur. Sen bir şirketin yirmi beş aylık şu anda e, ki performansıyla yirmi beş ay sonraki öz kaynağı şimdiden satın almış oluyorsun. Bu bu anlama gelir. Bu da oran çok fazla. Bir yılı geçince sıkıntı olur. Burada biraz fazlalık var. Sevgili arkadaşlar, buna dediğim gibi ben hava parası diyorum. Yani bu doğmamış çocuğa don biçmek gibi bir şey arkadaşlar. Önden bir şey alıyorsun ama ne aldığını bilmiyoruz biz. Öyle söyleyeyim. Diğer bir ölçüm aracımıza gelelim. Şirketimizin getirisiyle alternatif getiriyi kıyaslayacağız. Yine şirketimizin öz kaynakları, yani de birim başına düşen öz kaynağı elli beş altmış altı. Onu mevcut büyümeyle çoğaltırsak kırk yedi doksan oranında bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak kazancımız yirmi altı lira altmış altı kuruş olacak. Bu yirmi altı lira altmış altı kuruşu kazanmak için biz şirkete ne veriyoruz? yüz yirmi altı lira seksen kuruş. Bu yüz yirmi altı lira seksen kuruşu şirkete değil de faize koysak yüzde elli sekizde yetmiş üç lira elli dört kuruş kazanacağız. Yine yüzde elli dokuzda herhangi bir duran varlık alırsak un, yağ, şeker kazancımız yetmiş dört lira seksen bir kuruş olacak. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin iki nokta seksen bir katı. O zaman ne diyoruz buna? Olmamış diyoruz. Zaten tek başına bilanço da olmamış. Enflasyonun yüzde elli dokuzu olduğu yerde sen yüzde kırk yedi büyüyorsan aslında reel anlamda büyümemişsin, küçülmüşsün. Öyle söyleyeyim. Ve kendine hayrın olmamış. Kendisine hayrı olmayan şirketin yatırımcısına da hayrı olmaz der Yaşar Hoca. Peki buradaki en büyük sorun ne? Defter değeri, büyüme, fiyat ilişkisi birbirinden kopuk. Hani bu bilanço geçmişi gösterir. Evet, geleceği göstermez doğru ama gelecek hakkında fikir verir. Sevgili arkadaşlar. Ee, baktığımız kalemler iyi değil. Özellikle net kar kalemi. Ee, değil mi? Yani hiç iyi değil. Ee, veriler çok daha böyle ahım şahım ileriye doğru giden bir veri yok. Ama sen bu geçmişi gösteriyor. Ben gelecekte çalışma yaptım. Bu şirket yüzde yüz otuz dört nokta dört büyüyecek diyorsan, öyle bir hesaplama yaptıysan, öngörüde bulunduysan, bakın bunu değiştirelim şimdi. Eğer bu kadar olursa o zaman olması gereken değer yüz yirmi altı lira seksen kuruş olur. Çünkü şirketin getirisiyle enflasyon getirisi eşit olur ve yüz yirmi altı lira seksen kuruş da anasının ak sütü gibi helal olur.
Bu zaman ne diyeceğiz? Böyle büyüseydi şirket dengede diyeceğiz. Derdik yani daha doğrusu. Ama böyle olmamış. Peki e, fiyat burada olsaydı, bir de fiyatımızı değiştirelim. İkinci bir denge noktası arayalım. Fiyatımız burada olsaydı, yani kırk beş lira on dokuz kuruş olsaydı, o parayı herhangi bir duran varlık alsaydınız enflasyonla kazancınız şirketin kazancıyla eşit olacaktı. Bak ikinci denge noktası olacaktı. O zaman da diyecektik ki şirket yine dengede. Dengede alır mısın? Almazdık. O ayrı bir sorun da. Şimdi demek ki iki tane koşul lazımmış. Değil mi? Şirketin dengede olması için. Ya öz kaynaklar yüzde yüz otuz dört büyüyecek ya fiyat kırk beş on dokuza gelecek. Bunun hangisi olacağına siz karar vereceksiniz. İnanıyorsanız yüzde yüz otuz dört büyüyeceğine o zaman pozisyon alırsınız ki ben inanmıyorum ona. O zaman fiyatın biraz daha gerilemesi lazım. E peki yarın bu kadar şey yaptık. Tekrar gider yarın işte açılışta ne olur? Tavan olursa ne yapacaksın? Ne diyeceksin? Yani altına şey mi yazacaksın? Bak sen dedin bunu tavan oldu. Arkadaşlar biz bir şeye fiyatına gitmez demeyiz. Etmez deriz, etmez. Etmez ama gidebilir mi? Evet gidebilir. Parası olan birisi bunu yüz yirmi altıdan yirmi altı seksenden tekrar alıp yüz elli sekiz hatta iki yüz elli sekiz, beş yüz elli sekiz, bin elli sekiz yapabilir. Bunlar mümkündür. Borsada bunlar olabilir. Ancak biz fiyat alıp satmıyoruz. Fiyatın nereye gideceğini de bilmiyoruz. Fiyat alıp satmakta bir maharetimiz yok. Amacımız da o değil zaten. Fiyat alıp satanlara hiçbir şey demiyoruz. Yani onlar yapabiliyorlarsa bu şekilde de davranabilirler. Bunu yüz yirmi dörtten alıp yüz yirmi sekize, yüz elli sekize satan bir arkadaşınız var mıdır? Olmuştur. Evet, para da kazanmıştır. Ancak dediğim gibi biz fiyat alıp satmıyoruz. Peki ne yapıyoruz? Değer alıp satıyoruz. Değer. Peki değeri oluşturan şey neydi? Şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırım araçlarıyla olan korelasyonu sonucu çıkan rakama değer diyoruz. Şu andaki verilerle matematik bize bunun kırk beş lira on dokuz kuruş olacağını söylüyor. Yani defter değerinin üstünde para vermeyin, altında para verin diyor. Ya ne saçmalıyorsun, olur mu falan, nasıl olmamış işte gördünüz bak. beş yıl içerisinde sıfır altmış dokuz da görmüş. Defter değerini sıfır altmış dokuzunu da görmüş. iki nokta yirmi sekizini hatta belki yüz elli sekiz liraya gittiğinde belki üçünü dördünü görmüştür. Bilmiyorum, hesaplama yapmak lazım ona. Demek ki neymiş? Bunlar borsada olabiliyormuş. Bu olur, şu olur, onu bilmiyoruz. Öyle bir iddiamız yok. Buraya düşecek diye de bir iddiamız yok. Bak kırk beş lira on dokuz kuruş olacağına dair bir iddiamız yok. Ama biz değer yatırımcısı olarak şu anda bu şirketin bu verilerle, bu performansla değer yatırım açısından cazip olmadığını, ancak spekülatif hareketlere de bir şey demiyoruz. Değer yatırımdan niye uygun değil? Çünkü alternatif getiri, faiz ve enflasyon şirketin getirisinden daha fazla bir getiriye sahip. Bu nedenle olmamış diyoruz. Hiç olmamış hem de. E, berbat Defter değeri, büyüme, fiyat ilişkisi birbirinden kopuk, uçuk açık bir noktada niye böyle fiyatlandığını kimse bilmiyor. Ben de bilmiyorum. Dolayısıyla burada yaptığımız yorumlar al sat tut tavsiyesi içermez. Nereden alırsın, nereden satarsın? Bu senin bileceğin iş. Kar da senin, zarar da senin. Ee, sevgili arkadaşlar, tek kelimeyle olmamış diyoruz ya, bu kadar olmamış. E, olan şirketler var mı? Var tabii. Gidip orada pozisyon alırsan olan şirketlerde görürsün. Örneğin atıyorum arkadaşlar, bak at, çok atıyorum şuraya şey yazalım, yani ne yazalım mesela? Ereğli yazayım. Atıyorum bak R G L. Ben Ereğli'de alım satın tutun demiyorum. Bak Ereğli ne büyümüş? yüzde yetmiş altı nokta doksan dokuz. Sen ne büyümüşsün? kırk yedi. Bu şu şuna benziyor. İki tane tezgah var. Domates satıyor. Birinde birinci kalite domates var. Birinde de ikinci kalite domates var. Sen birinci kalite domatese gidip fiyatı şuymuş. bir nokta sıfır nokta seksen kuruş, yani yetmiş dokuz kuruşa domates satıyorlar. Öbür taraftan daha kötü domatesi sana iki lira yirmi sekiz kuruşa satıyorlar. Bu budur. Ve sen ısrarla gidip o ucuz domatesi ve kaliteli domatesi almayıp daha e, kalitesiz bir domatese para veriyorsun. Bu bu anlama gelir arkadaşlar. Bunun başka lam cuma açıklaması yok. Öyledir yani bu iş. Sen demek ki başka bir şey oynuyorsun. Yani başka bir şey oynamaktan marifet. E, bu da e, değer yatırım açısından sıkıntı yaratır. Çünkü değer yatırımcısı kısa vadeli alsat işiyle uğraşmaz. Uzun vadeli işlerle uğraşır diyoruz. Olmamış diyoruz. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.